Bir dakika geliyorum.
Aa, alman lazım onu. Almasınlar. Çık bir dur.
Adam bana bomba atıyor.
Bana bu. Aa, bot mu bu? Hani yolun ortasında bot abi.
Aynen kanka şunu al. Musab teksin orada, sana oynarlar.
O sayı fazla hani.
Benlik sıkıntı yok.
dört vardı herhalde ya.
Evet evet. Bana rushlayamazlar. Bana düz alandan rushlamak zorunda.
Loot yapıyorlardır herhalde. Ulan şuraya bak ya, ben M on altı buldum.
Hı hı.
Hain oyun.
Bir tanesi en arkadan karşıya geçti. Öbürü de geçiyor.
Sola, sa- sa- senin tarafa mı geçiyorlar?
Yunus biz böyle bir...
İki geçti buraya.
Ha tamam.
Ben buraya geldim ama ortaya.
Ha orayı mı lootluyorsun?
Ben tutuyorum da keseceğim adamları.
Kardeş benim yanımda biri olmalı her zaman ha. Ne olur ne olmaz. Düşersem bitirirler direkt.
Ama ben senleyim, geliyorum.
Hani biz full seninle hareket edelim bugün ya.
Memo hangi taraf?
Olur.
Şurada iki kişi.
Okey.
Diğerleri bence yolun diğer tarafında geçmediler. Bekliyorlar. Bir tanesi yaklaşıyor, buraya geldi.
Ee, Musab bu kısımda kimse yoktu değil mi?
Abi burada kimse yok. Hayır.
Bilmiyorum.
Bu tarafta var ama. Eğer hepsi geçmediyse.
Ya, önünde olabilir Musab. Geçmedi iki kişi daha. İki geçti sadece sola.
Buralar tutlamış. Sap tutlamış ya.
Dikkat et.
Evet evet. Bunlar burada işte. Arkaya doğru mu açılıyor?
Evet, kilise tarafına doğru gidiyor bir tanesi.
Pompa attım buraya.
Baygın. üç oldu orası.
Ha.
Şurası. Yaklaşıyorum abi. Sıkıştıralım. Memo soldan sıkıştırdım mı? Ben de buradan sıkıştırıyorum. O eve sıkıştı.
Tamam biz de senin arkandayız zaten.
Kilise olabilir ya.
Info var mı ortalama?
Şu ev.
Şuradan gitsek sıkıştırır mıyız?
Ha.
Ha yok, o kadar uzak mı?
Şu ev pardon dur. Şu ev.
Yolun soluna geçen oldu mu?
O ev arka tarafta. O evin arka tarafında bak, şu taraftaki odada.
Tamam.
Ben yaklaştım.
Güdümlü falan bende bir adet var.
Bir tane bir tane bomba var.
Burada gidim orada olmuyor.
Ya bir alıyor bir almıyor.
Solda yok değil mi Musab?
Yok abi. Memo var orada zaten. Ama duvara atlamış olabilir dikkat et.
Aynen.
Ben biraz vs attım ona.
Aa evde.
Aynen.
Bir canı var.
Abi bomba atabiliriz ha Ersin abi.
İkinci kat mı?
Bende bir tane var.
Merdiven kaldırıyor şu an.
Tamam, o yıkılacak birazcık.
Ben merdivene atıyorum bir tane bomba.
Ben attım.
Aa.
Oha.
Ben de attım bir tane bomba.
Nasıl? Alt katta adam mı var? En aynen aynen.
Bayıldı.
Helal.
Bir baygın.
Nerede nerede? Orada mı hala?
Canı yok. İki kişi.
Lan nasıl?
Yapma be. Soldan geldi ha. Üst kat.
Ersin neredesin?
Ben buradayım buradayım. Bende sorun yok da.
Aa Mehmet abi.
Aynen.
Ulan beni nasıl bitirdi ya?
Adam size değil çatıya fokus ya o kadar kişinin arasından.
Dört kişi miydi bunlar? Üç gördüm ben. Dörtmüş.
Abi dört kişi mi? Lan önce, önceden geçmiş o zaman diğerleri.
Yok mu?
Hiç göstermediler biliyor musunuz?
Sıfır ses.
Hiç.
Abi her biri bir tane küçük odaya pusmuş ya. Birini bayılttım da beni nereden bayılttı anlamadım ya.
Bir baygınları vardı bir de ha. Bombayla Ersin
Bir
Seni ufak oda
bomba var.
baygın.
bayılttı galiba.
Abi bir baygın vardı zaten. Bayılttınız bombayla. Bir de ben bayılttım.
Aa Ersin iki bak.
İki kişi kalmıştı ya.
Nişangahı açmadan kanka karşıya bir yere şey al, nişan al, sonra nişangahı
Kasıyor.
Benim öldü.
aç.
Aa kanka motorla şey motor diyorum ya. Trenle mi geliyorlar acaba?
Araç araç.
Info.
Gidiyor.
Diyor.
Ya bile değmez. Görmüştür de. Ben sağ tarafa araç bakmaya gidiyorum.
Ee, gidecekler mi? Kanka bunlar burayı geziyor. Bak tekrardan şey yapıyor ha. Lan vururduk ya.
Abi dönerse beni indirirler ha.
Patlatırdık. Dönüyor dönüyor. Dönüyor geldi. Bak burada.
Abi beni mi gördü acaba?
Eve geçiyorlar. Sıkacağım şimdi, bekleyecekler ya. Oo sayı var. Kafa attılar. Birinin canı mi?
Araç geldi.
Info.
Burada burada.
Kanka alsana şunu. Kill burada.
Ben sıkmayacağım, beni bilmiyorlar.
Nereye gitti kanka? Ben göremiyordum da buradan.
Bak ağacın arkasında burada.
Ha sizin tarafta zıplıyor.
Kanka ev sıkıyor ya.
Abi bunu fazla takmayın. Sorun değil.
Tamam. Kamyonetin içine girdi Yunus o.
Yo ben bilerek sıkmıyorum, gördün mü?
Ha.
Şu diğer ekip basarsa onlara avantajım olur.
Tamam.
<laughs> Adam hala zıplıyor. Alsın diye.
Biliyor mu?
Aynen. Kamyon içindeki ya. Ha, arkada. Hadi bit. Tamam sağdan bir kişi temiz.
Geldi.
Helal.
Aa, o çocuk.
Abi kamyonu vursana.
Tamam.
Ama açılmaman lazım abi, seni vurabilirler her an.
Kamyon öldü.
dört derse üç kaldılar. Ben geri atıyorum abi.
Kesin dörttür. Tamam. Kanka biz de çok şey yapmayalım o zaman ya.
Ne varsa sıkıntı.
Gerek yok zaten ilerlemeye kanka.
Ben diğer tarafa araç bakmaya gidiyorum. Abi araç bulunmuyor ya. Bir de sol tarafa bakacağım.
Aa, eve bak. Bu ne? Adam var burada.
Nerede?
Burada.
Yuh.
Aa burada araç var.
Bir kişi daha var, bir kişi daha var orada.
Bu ne yapıyor? Kanka. Sabit bekliyor. Aa. Gel gel. Sorun yok, alıyorum bu kili.
Ha, eve kafa atıyorum. Aa, aracı hasar vermesin diye.
Aa, uyandırmış.
Helal.
Finish. Aa kanka M dördü mermisini arttırıyorum kardeşim. elli mermi tertemiz.
A T P
Heh.
Dolu mu?
F R'deler mi? Bir araç gördüm gibi ama. O araç değil mi o? Araç büyük ihtimal.
Ha?
Sıkmadım. Bir kişi herhalde şu an.
Aa burada. Ağacın arkasında.
Tek mi acaba?
Tek gibi görünüyor şu an.
Görmediğimizi düşünüyor. Aynen kardeşim.
Yunus klavyeyi kırdı.
O benim değil. Mehmet abi.
Limonun gelmez ya.
Benim değil bu arada.
Böyle mi çıktı lan?
Yok kanka orada.
O ağaç arkası abi, dikkat et bak.
O sağda.
Burada olması lazım.
Yok sağdakine gitmiş.
Aa burada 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 burada.
Bomba atayım mı?
Ah görüyorum.
Bekleyecek misiniz?
Olur olur.
Adam bana döndü ama ya.
Aa, ara-
Onların hepsi alana düşmüş de.
Bu aşağıdan koşarak geliyordu ama.
Abi. O bak polis kalkanı var da öyle bir yerim yok ama.
Ben alabilirim aslında bakayım.
Oy, oy bunda fişek var.
Burada.
İşaret fişeği diyor. Ama mermisi yok.
Kullanılmış değil mi?
Herhalde aynen. Bir yere atmış buraya.
sekiz x ister misin? Bak orada şey de vardı aslında. Kar doksan sekiz de vardı. Kullanırsan. At.
Ben sekizi alırım miniye.
Şu an rank kasan ekipler var.
Sol arkada drop var ama olmaz orası.
Soldan, soldan çıkıyor, soldan çıkıyor bak. Soldan yukarı doğru geliyor. Bize değil herhalde değil mi o? Serbest attı.
Bize atıyor bize.
Abi arkadan falan taranabiliriz. Ben arkayı kontrol ediyorum.
Versin. Ah be, taşı kavraldı ya.
on sekiz kalabalık bir sayı.
Ersin abi gel gel gel. Acil gel. Beleş gel.
Nerede?
Hadi bak.
Kanka sen o tarafa baksana, taşın arkasında gösterme de.
Net info atacağım. Otların arasında bak. Şurada. Yatıp tararsan vurursun.
Aa adam geldi adam geldi. Ya, önümde önümde önümde.
Tamam bekle.
Ciddi misin? Yatıyor mu?
Yo yo koşarak geliyor şu an.
Çok iyi. Abi aşağı vurabiliriz.
Al.
Vurdun.
Ya ciddi misin?
Hadi.
Burada bayıldı bitirelim.
Abi kill çalınıyor.
Ne? O da mı gitti?
Ulan kill var bize gelsin ya.
Aldı adam.
Oğlum diğer kill de gitti ya.
Burada.
Ay ben gittim.
Yunus arka. Siz kalkan at.
Nerede? Yunus.
Allah arkaydı ya. Abi
Ben canım bas.
Abi eğer burada kalacaksanız kalkan yapın kendinize.
onlara boşuna sıkarız ya.
Yo sol alttaki aslında killleri bitirebiliriz ya. Bir tane baygınları var.
Fazla yapmaya gerek yok ha. Bunlar lazım olur bize.
Bak altta.
Ben bir... Ay geldi.
Ay geldi.
Ay ay bak kesin bak. Aynen bak bak bak.
Değil değil. Değil değil.
Çok iyisin abi.
Allah'tan değil. Ay kötü olurdu.
Allah'tan değil valla.
Kartepe bizi sıkıyor gibi ama değil mi ya?
Info var mı?
Aa, şuralardan ağaç arkası olabilir.
Şu aşağıdakini kurtarmadı değil mi ya? Kesin kurtardı.
Ay yılan. Ersem gel. A V M mi var?
Yok. Göster bana.
Koşuyor, sola koşuyor. Şurada şu an.
Aa, takım arkadaşına mı gidiyor? Aynen. Gelmiş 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 gibi.
Sağ tepe
Gelmemiş gelmemiş. Tamam aşağıda bir yerdeymiş.
Dur dur.
Kalkan attın mı?
Fazla gitmeseydin. Attım da Ersem oradan vuracaklar seni.
Tamam ben buradan. Tam görünmüyor arkası. Şurası bakmazsa sorun yok.
Tepeye görmezse iyidir. Bomba yiyebiliriz.
İşaretlediğim yer görür.
Geldi adam.
Yok gerçekten gerçekten. Güzel.
Kalkan arkasını.
Abi şurada çok açık. Sen de sen de. Easy.
Info.
Direkt bakman lazım. Ağaca geçmesin. Çok iyi. Son beş.
Helal.
Bu onun arkadaşı mı Yunus? Geldi mi kili?
Galiba onun... Aa yok. Aynen. Geldi.
alan verdi beyler.
Tamam yok, gidelim hemen.
Tamam.
Bomba çekti.
Let's go. Yakıt bitti neredeyse. Finish.
Onlarda yok mu? Yok galiba.
Sol tepeden oynarsınız ya abi.
Abi şuraya da çökebiliriz ama.
Koşarak.
Şunlarda bir koruma şeyi falan yok mu ya?
Olabilir ha. Bende bir tane var.
Aa var bunda.
Bende iki tane var.
Yunus alamadığını varsa ben şey veririm ya, alırım ya.
Abi aldım bir tane. Bir tane var zaten.
Tamam gel. Okey.
Abi çok yer kaplıyor ya.
Aynen.
Birazdan yakıt bitecek.
Aşırı yani.
Memo senlik değil. Hiç senlik değil Memo.
Allah'a emanet.
Abi burası da iyi ya. Bekleyebiliriz aslında.
<laughs>
Bitti zaten.
Sağ ev doluydu en son.
Oraya bir kafa geldi sanki ha. Orada bir ekip.
Sağ ev mi?
Bir dakika, benim bu tarafı bir kontrol etmem lazım.
Az önce bir ekip geldi çünkü. Son dört kaldı.
Ben bir ev tarafına bakayım. Aynen bir kişi gördüm.
Aa var var var.
İnfosu var mı Yunus?
Abi şurada. Ağacın oradan eve doğru mu koşuyor? Ne yapıyor?
Yok biz de sollu gidelim mi? Ha.
Ama bir kişi gördüm ha. Daha ayrı ekipten olabilir.
Kanka önümüz önümüz Ersin.
Info.
İki. Bak zıplaya zıplaya gidiyor. Bir tanesi kamuflajlı, bir tanesi
Tamam.
Aynen gördüm ben de. Vurabiliriz abi bu arada.
Tarayabiliriz bu arada ya.
Yok yok.
Vurabiliriz.
Bence şey yapalım.
Vuralım mı?
Vuralım vuralım.
Tamam.
Al.
Lan ilgim mermi atmıyorum ben sana.
Üstü bir baydı. Onu da baydınız mı?
Bu direkt
Ağaç arkası yok.
Gördün Yunus. Sağ, sağ taşa açıldı Yunus.
aldım. Direkt geldi. Direkt geldi.
Ha tamam.
Son iki. Evet.
Aa öldü mü onlar?
Aynen.
Ha tamam.
Evet. Bir burada. Ha burada bir iki var.
Okey.
Bir tane vurdum.
Son onlar zaten ya.
Alanı versin. Üste verirse tamamdır.
Gördün adamı.
Ben de gördüm de.
İkisi de aynı yerde mi Yunus?
Aynen aynen. Biri şu sağda, biri solda.
Tamam.
Tam aynı yer değil.
Bak şurada bir tanesi.
Aynen biri orada, biri sağda abi. Sola geçmesi lazım. Birini bayarsak eğer. Orada şimdi çok uzatacak. Göstermeyecek.
O dışarı mı çıkacak?
Abi alanı verdi. Aa çok iyi.
Aynen dışarı çıktı. Canı yok onun ya.
Kaçta mı abi?
Şurada şurada. İçeri girdi.
Ha. Biri hala sağda. Büyük ihtimal beni kesiyor.
O kulüp herhalde sola geçer değil mi? Kulübenin oraya falan geçecek büyük ihtimalle.
Sola koşarsa birini vuracağım. Şu arkadaki. Ama siz alandasınız ya.
Gelmeyebilirler ha. Ne dersiniz?
Allah gelmezse ben de gelmeyeceğim. Kit basacağım.
<laughs>
Tamam, bir tane de şuraya kurayım.
Aynen biri arkada bak. Sola koşabilir.
Hadi ama men. Ya bas bas. Bilemedim neyse. Garanti değil mi kanka ya? Garanti olsun.
Aynen aynen bence de kanka direkt alalım ya.
Ben kendimi engellemem lazım.
Winner winner chicken dinner.
Ay. Abi kit basacaklar ya Memo. Yani alana gidecek.
Ben yavaştan basıyorum o zaman. Tamam. Ne olur ne olmaz abi.
Heh tamam çıktı.
Arkadan geçen var. Ersin.
Tamam sıkıntı yok. Ha ikisi de koşuyor abi. İkisi de.
Alana gidecek ya. Ah.
Bir
Al al al.
Biri alana düşüyor.
tanesi koştu.
Helal çok iyi. Bir kill bir kill.
Oha.